Yemyeşil olur. Daha yeni teleyeni daha yeni bitti.
Vallahi esas da çok güzel.
Ferhat abi yirmi yedi tane kuşuna yetmiş bin lira mı altmış bin lira vurdu, buna da vermedi.
elli beş.
Kırçıllar.
yetmiş vurmadım. yirmi, yirmi dört tane kuş kaplama kırçıllı
Kırçıllar.
Evet abiler.
karışık. elli beş bin lira verdim, vermedi. Ya o paralar vardı ya.
Evet abiler. İçinden beğendiğiniz.
Artık yok. Kuşlara değil, bende yok.
Bana diyor ki Fuat şeye gitsene diyor.
Yanıyor, yanıyor.
Ya Ali abi sen numarasını al. Kaç olursa olsun evden alırsın. iki dakika kuşları bırakırsın. Ha, hiç. yedi altı hiç şey yaptırtma, şartlandırma.
Evet abiler.
Evden alırsın, geri bırakırsın.
Ne yapalım abi? Son sıra. Ya gittiğin yerde mi?
Yavru ya.
Gitti oğlum.
Bak.
Neyse.
Adam sabah yedi işe gitti.
Evet abiler. İçinden beğendiğiniz var mı?
Kimde? Bende var ya. Vermez ki.
Ali abi kaç var takımı?
Adam yetmiş milyar gördü kuşları, on tanesi vermedi ya.
Hepsi güzel de şu daha güzel bence.
Oğlum yetmiş milyar gördüğü zaman yüz elli milyar ediyordu kuşlar.
on dört tane.
Ha.
Bir de o kuşlardan üç yüz dört yüz milyar para topladı. Bir de öyle düşün. Altından üstünden.
Bir de bak şöyle diyeyim, şu erkeğin paçaları falan çok çekik, ayakları çok bol bu ikisinin.
Çekik nasıl oluyor?
Yani çekik paçaları.
Ya çok çekik.
Ya ayaklar böyle kuşların.
Evet abiler.
Vallahi erkek.
Resas erkek.
Resası erkek abi. O bu resasi, bu resasi sendeki dişi resasi annesi aynı.
Çok güzel miro çalışıyorlar Cenk abi.
Babasına bakmam lazım.
Çok güzel de miro çalışıyorlar değil mi?
Zaten o sana verdiğimin yani karabasan alt tek veriyor şimdi.
Yapıyorsun oğlum bu işi kutsal. Vallahi yapıyorsun. Helal olsun. Aleykümselam Gökmen Tavşan.
Evet abiler. Var mı içinden beğendiğiniz? Ben kuş besleyeceğim diyen arkadaş var mı?
Burada
Alın kutsala rakip olun.
Murat gelin dağından atlayamadım.
Oğlum belli olmuyor bu işler. Bir vuruyorsun altından çok güzel geliyor vallahi, belli olmaz.
Ya illa ki öyle.
Mesela bak annesi bu, kuş açık bir kuş görüyorsun. Anneannesi bunlara bak.
Ben de ben daha üç sene önce kuşların kim olduğunu bilmiyordum.
Alakası yok yani. Bunlar daha güzel anneannesi.
üç dört sene önce.
iki yüz elli milyar sikilirsen sen de
üç üç.
üç sene yani.
alırsın.
Ama siz çıkardı.
üç yüz milyar sikil. Sen de tanı.
Adam kimin yanında yetişti?
Ya işte adam fırlatıyor, onlar da tekme atıyor.
Bizim bizim yanımızda kamçılandı.
Baba bir şey diyeceğim.
O dışarıda yetiştirdi kendini.
Bir şey diyeceğim. Sen önceden kuşları sevmiyordun. Niye?
Kim? Hep severdi onu.
Seviyorum da ipnelik yapıyor.
Önceden <laughs> köşelere kaçıyordu.
<laughs>
Ne dedi?
Önceden niye sevmiyordun sen bu çocukları?
Değil mi?
Kutsalları, Furkan'la takıldığı zaman. Hep seni görüyor, köşelere kaçıyordu.
Ben sen hiçbirini sevmez değilim.
Evet abi.
Baba.
Ona şeyden her kızıyordum ben.
Şş, babam evladını sevmiyor lan. Manyak.
He, Ferhat'cığım
<laughs>
Benim, benim torun bak onun yüzünden şimdi.
bak.